Merhaba arkadaşlar. Aymina kreş dönüşü eve gidiyoruz. Çantasına bakar mısınız Aymina'nın? Aymina kreşte uslu durduğu için çikolata aldık ona. Çikolata. Aymina, seni seviyorum anneciğim.
Görüşürüz.
Ben de seni. Sen arkadaşlarını da seviyor musun? Sevmiyor musun? Neden? Bence öğretmenini seviyorsundur.
Sadece öğretmenimi seviyorum.
Ama arkadaşlarını da seversin daha. Yeni yeni çünkü alışıyorsun. Şimdi birbirinizi tanımıyorsunuz ya, o yüzden. Aymina.
Tanıyoruz birbirimizi.
Aymina. Ya eve gidince bu senin çantanın içinde neler var bakalım mı?
Bakalım.
Ya ben merak ettim bu çantanın içinde neler var diye, bakalım mı anneciğim?
Bakalım.
Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin.
Sen de seni okulun.
Çantanın içindeki videoyu çekeceğim size. Görüşmek üzere. Aymina görüşürüz anneciğim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.